Merhaba, bugün İstanbul'dan başlayıp Yunanistan'ın şirin sahil kasabası Dedeağaç'a doğru keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Şansımıza Türkiye'de hava yağmurlu başladı. Bakalım Yunanistan'da nasıl olacak? İstanbul'dan Dedeağaç'a yaklaşık 4 saatlik bir kara yolculuğu yapacağız. Tabi bu sınırdaki bekleme süresine göre değişkenlik göstermektedir. Sınır kontrolünden geçerken geçerli bir Schengen vizeniz olması gerekir. Yeşil pasaport sahiplerinin vizeye ihtiyacı yoktur. Aracınızın ruhsatı yanınızda olmalı. Yeni tip ehliyetler yurt dışında araç kullanımına uygundur. Bu konuyla ilgili detaylı bilgileri merak ediyorsanız kanalımızdan Yunanistan'a arabayla gitmek videosunu izleyebilirsiniz. Sınır görevlileri tarafından bizim tüm kontrollerimiz yapıldıktan sonra Yunanistan tarafına geçtik. Sınırı geçtikten sonra Dedeağaç ilk büyük şehir olup 40-45 dakikalık sürüş mesafesindedir. Yol çift şerit gidiş geliş otoban şeklindedir ve şehir çıkışlarına yakın gişeler bulunmaktadır. Bu gişelerde ücreti nakit veya kredi kartı şeklinde ödeme yapabiliyorsunuz. Ve işte Dedeağaç'tayız. Burası Yunanistan'ın en sakin ve huzurlu sahil şehirlerinden biri. Dedeağaç'ın en güzel ve gezilecek yerlerinden biri olan sahil ve liman bölgesine doğru şehir içinden geçeceğiz. Gelin, burada sizi nelerin beklediğine birlikte göz atalım. Yunanistan'da trafik akışı ve araç kullanımı hemen hemen bizim ülkemizle aynı. Trafik kuralları var ama pek ciddiye alan yok diyebiliriz. Kırmızı ışıkta geçen de var, sinyal vermeden dönen de. Ama kimse birbirine çok kızmıyor, sanki herkes bu duruma alışmış gibi. Dedeağaç'ın şehir merkezinde araba için park edilecek yerler mevcut. Fakat levhalara dikkat etmek lazım. Bazı yerlere belirli saatlerde park edemiyorsunuz.
Arabamızı park edip Dedeağaç'ta gezintiye başladık. Yol boyunca sahil şeridi çok güzel. Sahilde yürüyüş yaparak deniz havası alabilir ve bir kafede oturabilirsiniz. Kafelerin bulunduğu yerde veya bir arka caddesinde hediyelik eşya alabileceğiniz dükkanlar bulabilirsiniz. Sahil boyunca ve şehir merkezinde şirin ve modern kafeler vardır. Deniz manzarasına karşı kahvenizi yudumlayabileceğiniz kafeler hem dünya mutfağı hem de yerel yemek çeşitleriyle dikkat çekiyor. Bölgedeki bazı popüler kafeler taze yapılmış tatlılar ve atıştırmalıklar sunarken, bazıları da akşam saatlerinde canlı müzik etkinlikleriyle misafirlerine eğlenceli anlar yaşatır. Özellikle liman çevresindeki kafeler akşam saatinde hareketlidir. Sahil yolu, yürüyüş ve bisiklet sürmeyi sevenler için harika bir rota sunar. Sahil boyunca uzanan palmiye ağaçları ve deniz manzarası eşliğinde yapacağınız bir yürüyüş, gün batımında ayrı bir güzellik sunar.
Liman bölgesi hem deniz manzarası hem de çevresindeki kafe ve restoranlarıyla oldukça popüler. Özellikle gün batımı saatlerinde muhteşem bir manzara sizi bekliyor. Dedeağaç Yunanistan'ın Meriç vilayetinin merkezi olan bir liman şehridir. Dedeağaç sahilinde berrak ve serin sulara sahip plajlar bulunur. Sahilde, liman tarafında bulunan kent merkezi plajında yaz aylarında denize girip serinleyebilirsiniz. Ayrıca Dedeağaç merkezde denize girmek istemiyorsanız, kent merkezine yakın Makri plajı ve Agia Paraskevi plajı ince kumları ve temiz deniziyle öne çıkar. Turistler tarafından sıkça tercih edilen bu plajlarda şezlong kiralayabilir, denizin ve güneşin tadını çıkarabilirsiniz. Dedeağaç, Osmanlı döneminde kurulmuş bir sahil kasabası aslında. 19. yüzyılın ortalarına kadar küçük bir balıkçı köyüymüş. 1871'de Osmanlılar burada bir liman inşa etmeye karar verince kasaba hızla gelişmeye başlamış. Şehrin adı rivayete göre bölgede bulunan yaşlı ve büyük bir ağaçtan geliyormuş. Limanda deniz fenerinin hemen yanında bir lunapark bulunur. Bu parkta şişme botlar, oyun alanları, trambolinler, 7D sinema, çarpışan arabalar ve trenler mevcuttur. Genellikle akşam saatlerinde yoğundur. Ayrıca parkta yetişkinler ve çocuklar için rahat oturma alanları vardır.
Dedeağaç Feneri, bölgenin en önemli simgelerinden biri olup denizciler için kritik bir navigasyon noktasıdır. 1880 yılında Osmanlı İmparatorluğu döneminde inşa edilmiştir. Özellikle yoğun deniz trafiğinin olduğu Ege ve Marmara Denizi arasındaki geçişi kolaylaştırmak amacıyla kurulmuştur. Osmanlı döneminden kalma nadir yapılardan biri olarak günümüze kadar ulaşmıştır. Fener'in etrafında oturup dinlenmek için kafeler bulunmaktadır. Dedeağaç sahili, sakin atmosferi ve doğal güzelliği ile hem dinlenmek hem de keyifli vakit geçirmek isteyenler için harika bir seçenek sunar. Denize girip serinleyebilir, uzun yürüyüşlerle stresten uzaklaşabilir, kafelerde oturup manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Dedeağaç, deniz ürünleri ve geleneksel Yunan mutfağının lezzetlerini sunan birçok restoran ve taverna ile ünlüdür. Sahil boyunca yer alan restoranlarda taze balık, kalamar, ahtapot gibi deniz mahsullerini deneyebilirsiniz. Özellikle ızgara ahtapot ve midye dolma bölgede popülerdir. Şehir merkezinde ve liman çevresinde zengin meze çeşitleriyle sunulan akşam yemekleri keyifli bir deneyim sağlar. Ayrıca yerel zeytinyağı ve otlar kullanılarak hazırlanan geleneksel Yunan salatası da mutlaka tatmanız gereken lezzetler arasındadır. Dedeağaç'ta akşam yemeği hem lezzetli hem de huzurlu bir atmosferde geçer. Sahilde bir restoranda gün batımını izleyerek yemeğinizi yiyebilirsiniz.
Dedeağaç'a yaptığımız bu keyifli yolculukta araba ile sınırdan geçiş, yol güzergahı, Dedeağaç sahili, kafeleri, kent plajı ve şehrin huzurlu atmosferinde neler yapabilirsiniz? Tüm bunları göstermeye çalıştık. Umarız bu video size Dedeağaç'a yapacağınız seyahate ilham olur ve yolculuğunuz güzel geçer. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.